Fakat olması gereken mesela maçtan sonra saat sekizde maç oynanıyor, akşam onda bitiyor. Takım kötü sonuçlar alıyorsa işte haberler çıkıyor. Yönetim kurulu acilen toplandı. Yani gece on birde on ikide toplantı mı olur yani? Ertesi gün çok acil bir karar mı alınacak? Dünyayı mı yönetiyorlar yani? Ne olur herkes evine gider, bir duşunu alır, iyi bir gece uykusundan sonra sabah kalkar, kahvaltısını yapar, kulübe gelir. Aklı selim şekilde, sakin bir kafayla konuyu tartışır, masaya yatırır. Yani biz toplantı sanatını da pek beceremiyorlar, kulüp yönetimini de beceremiyorlar, kriz çözmeyi de beceremiyorlar. Yani bir hengamede gidiyor bizim Türk futbolu.
Şimdi aslında e,
Sahanın, sahanın içi böyle, sahanın dışı da böyle.
mentör e, ve mental desteği e, aslında kulüp başkanlarının alması lazım. Yani şu anda Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor'un başkanına baktığınız zaman e, Galatasaray'ınki zaten e, bir sağlık sorunu var.
Tabii hocam, öncelik tabii.
Allah şifa versin. E, belki de futbolun içindeki stres de onu bu hale getirdi. O da olabilir. Ama Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzonspor'un en önde gelen başkanların şu anda mental destek alması lazım.
Olabilir.
Verdikleri performans çünkü baktığın zaman e, matematik üzerine değil, duygusal reaksiyonlar üzerine. Yani Fenerbahçe'de de, Beşiktaş'ta da, Trabzon'da da. E, bu da önemli bir şey. Yani bilmem Müslüm Hocam, Hüseyin katılır mısınız ama başkanların Ersin Hoca gibi birisine ihtiyacı var.
Ben, ben şimdi
Yani nasıl katılmayalım ki hocam? <laughs> Kesinlikle yani.
Hocam başkandan daha iyi bilebilir mi ya Ersin Hoca? Ayıp ediyorsun.
Hayır,
yani
En iyisi, en iyisi onlar bilir.
şey, şey çok komik. Bir şey söyleyeyim. Ya, diyor ki sizin mental destek almanız, her gün kulübe geleceksin diyor. Yani çalışan elemanım olacaksın benim diyor.
Evet.
Yani işi direkt başka bir boyuta çekiyor.
evet.
Düşünebiliyor musun? Her gün oraya geleceksin, benim çalışanımsın. Ben ne